Sen de ben kutba giden bir geminin sergüzeştini. Sen de ben kumar bas macerasını keşiflerin. Sen de uzaklığı. sende ben imkansızlığı seviyorum. Güneşli bir ormana dalar gibi dalmak gözlerine ve kan ter içinde aç ve öfkeli ve bir avcı iştahıyla etini dişlemek senin. Sen de ben imkansızlığı seviyorum. Fakat asla ümitsizliği değil.